Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz doku. Doku, aynı işleve sahip benzer hücrelerin bir araya gelerek oluşturdukları yapıdır. Yetişkin bir insanda 4 ana doku vardır. Epitel doku, destek doku, kas doku ve sinir doku. Epitel doku, salgı ve örtü sistemindeki dokudur. Epitel doku hücrelerine epitel hücre veya epitelyosit denir. Epitel dokunun işlevlerine bakalım. Epitel doku vücudun ve organların iç ve dış yüzeylerini sararak dış etkenlerden korur. Endokrin ve egzokrin salgı bezlerinin yapısını oluşturarak salgı yapar. Endokrin iç salgı bezi, egzokrin ise dış salgı bezidir. Sindirim ve boşaltım organlarında bulunan epitel doku maddelerin emilimini sağlar. Bazı epitel dokular duyu hücreleri aracılığıyla duyu alma ve kasılma işlevlerini yapar. İşlevlerine göre epitel dokuyu biz 4 gruba ayırıyoruz. Örtü epiteli, salgı epiteli, miyoepitel ve nöroepitel. Örtü epiteli vücudun boşluklarını ve vücudun dış yüzeyini örterek dış etkilerden korur. Örtü epitel hücreleri bazal membranda yani taban zarda dizilişlerine ve hücre biçimlerine göre sınıflandırılır. İki gruba ayrılır. Tek katlı örtü epiteli ve çok katlı örtü epiteli olmak üzere. Tek katlı örtü epiteli bazal membranda yani taban zarda tek sıra halinde dizilmiş değişik şekilli epitel hücreleridir. Bunların 3 tipi vardır. Tek katlı yassı epitel, tek katlı kübik epitel, tek katlı prizmatik epitel. Tek katlı yassı epitel damarların iç yüzeyinde, akciğer alveollerinde, kalpte bulunur. Tek katlı kübik epitel ise salgı bezlerinin yapısında, tiroid bezinde, böbrek tübüllerinde bulunur. Tek katlı prizmatik epitel ise mide, bağırsak, uterus gibi yapılarda bulunur. Çok katlı örtü epiteli bazal membran üzerinde yani taban zar üzerinde çok katlı dizilen epiteldir. 5 tipi vardır. Çok katlı yassı epitel, çok katlı kübik epitel, çok katlı değişken epitel, çok katlı prizmatik epitel, titrek tüylü epitel.
Yassı epitel ağız boşluğu, yutak, yemek borusunda bulunur. Küpük epitel sadece ter bezlerin açılma kanallarında bulunur. Değişken epitel ise idrar kesesinde ve idrar yollarında görülür. Çok katlı prizmatik epitel ise büyük bezlerin yapısında, yani tükrük, gözyaşı bezlerinin yapısında bulunur. Titrek tüylü epitel ise küçük bronşlarda, burunda, solunum yollarında bulunur. Salgı epiteli. Salgı epiteli hücreleri bir araya gelerek salgı yapan bezleri oluşturur. Salgı bezleri iç salgı bezi ve dış salgı bezi olarak ikiye ayrılır. Yani endokrin bezler ve egzokrin bezler olmak üzere. Miyoepitel bazı salgı bezlerinin yapısında bulunur. Salgı bezlerinde kasılmayı sağlayarak salgıyı boşaltır. Nöroepitel duyu epitel hücreleridir. Duyu organlarının yapısında bulunur. Duyuların alınmasında görev alır. Destek doku, doku ve organların içinde organlar arası boşlukta bulunur. Doku ve organlara destek sağlar. 5 çeşit destek doku vardır. Bağ doku, yağ doku, kıkırdak doku, kemik doku ve kan doku. Bağ doku, dokuları organlara, organları sistemlere bağlayan yapıdır. Bağ doku hücreleri arasında boşluklar vardır. Bu boşlukları bağ doku lifleri ve şekilsiz temel madde doldurur. Bağ doku hücrelerinin oluşturduğu sıvıya doku öz suyu denir. Bağ dokunun görevleri doku kayıplarını önleme, yenileme, vücudu zararlı etkilerden koruma, bağışıklık maddelerini oluşturma bağ dokunun görevleridir. Bağ dokuda sabit ve hareketli hücreler bulunur. Bağ doku sabit hücreleri fibrositler, yağ hücreleri. Fibrositler bağ doku hücreleri arasındaki temel maddeyi üretir. Dokunun harabiyetinde onarım görevi yapar. Yağ hücreleri kan ile gelen yağ asitlerini dönüştürüp depo eder. Yağlar gerektiğinde enerjide kullanılır. Bağ doku hareketli hücreleri histiyositler, mast hücreleri, plazma hücreleri, retikulum hücreleri ve pigment hücreleridir. Histiyositler kan damarlarının etrafında bulunur, sabit hücrelerdir. Hareketli hallerine makrofaj denir. Fagositoz yetenekleri vardır. Mast hücreleri ise heparin, serotonin, histamin sentezler. Artık madde ve molekülleri enzimleriyle yok eder. Heparin kanın pıhtılaşmasını engeller, serotonin ve histamin de damar geçirgenliğini arttırır.
Plazma hücreleri ise antikor üretir. Retikulum hücreleri lenf hücrelerini yapar, antikor yapımında rol oynar. Bazılarında fagositoz özelliği vardır. Pigment hücreleri deride ve gözün retina tabakasında bulunur.
Bağ doku tipleri şunlardır. Gevşek bağ doku, mezenkim bağ doku, mukoz bağ doku, sıkı bağ doku ve retiküler bağ dokudur. Gevşek bağ doku kan ve lenf damarlarının yapısında bulunur. Peritonda, plevrada, perikard zarlarında bulunur. Deri ve mukozada bulunur yine. Mezenkim bağ dokuda embriyonel dönemde oluşan dokudur. Mukoz bağ doku fetüsün göbek kordonunda bulunur. Sıkı bağ dokuda kas kirişlerinde, bağlarda, derinin derma tabakasında, ağız mukozasında, böbrek, dalak ve lenf düğümleri gibi organlarda bulunur. Retiküler bağ doku, lenf düğümleri, bademcik, dalak gibi lenfoid organlarda, kan hücrelerinin yapım yeri olan kemik iliğinde bulunur. Yağ doku yani adipoz doku, yağ hücrelerinin bir araya gelmesiyle oluşur. Vücudun her yerinde bulunur. Fazlası obeziteye neden olur. Yağ dokunun işlevleri şunlardır. Enerji deposu olarak kullanılan yağı depolar. Dokular arası boşluğu doldurarak organların korunmasını sağlar ve şekil verir. Vücut ısısının düzenlenmesini ve korunmasını sağlar. Vücut ısısının düzenlenmesine termoregülasyon denir ve mekanik destek sağlar. Kıkırdak doku, kıkırdak doku hücreleri yani kontrasit ve hücreler arası maddeden oluşmuştur. Dıştan perikondriyum ile kaplıdır. Beslenmesini difüzyonla sağlar. Onarım yine perikondriyum tarafından yapılır. Perikondriyum kıkırdak zarıdır. 3 gruba ayrılır. Hiyalin kıkırdak, elastik kıkırdak ve fibroz kıkırdak olmak üzere. Hiyalin kıkırdak, kaburgaların ucu, burun, soluk borusu ve bronşlarda, hareketli eklem yüzeylerinde ve kemiklerin uç bölümünde bulunur. Elastik kıkırdak, kulak kepçesinde, burun kanatlarında, epiglot ve gırtlak kıkırdaklarının iç kısmında bulunur. Fibroz kıkırdak ise omuzlar arası disklerde, diz kapağında ve simfiz pubiste bulunur.
Kemik doku, kemik doku hücreleri, kolajen lifler, organik ve inorganik maddelerden oluşmuştur. Kemik dokunun esas maddesinde su, organik ve inorganik maddeler bulunur. Kemik doku hücreleri osteositler, osteoblastlar, osteoklastlardır. Organik maddeler ise osein ve kolajen liflerdir. İnorganik maddeler ise kalsiyum fosfat, kalsiyum karbonat, kalsiyum florit ve tuzlardır. Kalsiyum tuzları kemiğin sertleşmesini sağlar. Kolajen lifler kemiğe esneklik verir, çabuk kırılmasını önler. İnorganik tuzların yetersizliğinde kemikler yumuşak kalır, iskelet eğilir. Kemik doku hücreleri osteoblastlar ilkel kemik hücreleridir. Osteositler osteoblastların olgunlaşmış hali ve esas kemik hücresidir. Osteoklast kemik yıkımı sağlayan hücrelerdir. Periost, kemiklerin dış yüzünü saran zara periost denir. Periost kemiğin enine büyümesini, kemiğin beslenmesini ve kırıklarda kemiğin onarımını sağlar. Kemik doku yapısal olarak iki kısımdan oluşur. Sert kemik doku, süngerimsi kemik doku olmak üzere. Sert kemik, inorganik maddeler daha fazladır. Uzun kemiklerin gövde kısmında, yası ve kısa kemiklerin dış kısmında bulunur. Kemiğin içinde Havers kanalları bulunur. Bu kanalların içinde de kan damarları, lenf damarları ve sinirler bulunur. Kemik hücreleri bu kanallardan besin ve oksijen sağlar, atıkları da bu kanallarla kana verir. Süngerimsi kemik, uzun kemiklerin uçlarının iç kısmında, kısa ve yassı kemiklerin iç kısmında bulunur. Bunlarda Havers kanalı yoktur. İnce kemik bölmelerle ayrılmış boşluklu bir yapıdan oluşur. Boşlukların içinde kırmızı kemik iliği bulunur. Kırmızı kemik iliğinde kan hücreleri üretilir. Kan doku, kan, plazma ve kan hücreleri olmak üzere iki kısımdan oluşur. Erişkin bir insanda 5-6 litre kan vardır. Kanın %45'i kan hücreleri, %55'i ise plazmadan oluşur. Kan dokusuna burada çok fazla yer vermeyeceğiz. Vücut sıvıları ve elektrolitler kısmında daha ayrıntılı işleyeceğiz.
Kas doku, kasılabilir proteinler içeren farklılaşmış hücrelerden oluşur. Kas hücreleri bir araya gelerek kas demetlerini oluşturur. Kas demetleri de bir araya gelerek kas yapıyı oluşturur. Kas hücresinin sitoplazmasına sarkoplazma denir. Sitoplazma zarına ise sarkolemma denir.
Kas doku düz kas, çizgili kas ve kalp kası olmak üzere üçe ayrılır. Çizgili kasın diğer bir adı da iskelet kasıdır. Düz kas, isteğimiz dışında çalışan organlarda bulunan dokudur. Örneğin uterus, mesane, sindirim sistemi gibi. Düz kasların özellikleri şunlardır. İstemsiz çalışır, otonom sinirleri tarafından kontrol edilir, kalp hariç iç organların yapısında bulunur, hücreleri iğ şeklindedir, çekirdekleri tek ve ortadadır, pembe renklidirler, çalışmaları yavaş olup yorgunluk göstermezler, bantlaşma göstermezler. İskelet kasları ise kemik dokuya tutunan kas yapıdır. Çizgili kas liflerden oluşur. En küçük çizgili kas lifi göz kaslarındadır. En büyük çizgili kas lifi ise iskelet kaslarındadır. İskelet kasının özellikleri ise istemli çalışır. Motor sinirlerle uyarılır. Vücudun hareketini sağlar. Hücrelerin kaynaşması sonucu çok çekirdekli görünür. Kasılmaları hızlı ve şiddetlidir. Miyofilamentleri bantlaşma gösterir. Yapısındaki miyoglobinlerden dolayı kırmızı renkte görünür. Kalp kası çizgili kas olmasına rağmen isteğimiz dışında çalışır. Embriyonel dönemde oluşur. Fizyolojik yönden düz kaslara benzer, anatomik yönden ise iskelet kaslarına benzer. Bu durum kalp kasına özel bir durumdur. Kalp kasının özelliklerine gelince sadece kalbin yapısında bulunur, otonom sinirler tarafından kontrol edilir, bantlaşma gösterir, bir veya iki çekirdeği olup çekirdekler ortada bulunur. Mitokondri sayısı oldukça fazladır, kırmızı renklidir. Her hücrenin yan dalları diğerleri ile bağlantı halindedir. Bu bağlantı yerlerine interkalar disk denir.